Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz efendim. Bizden çok istediğiniz Roblox Doors'la karşınızdayız. Aşkım aşkım hoş geldin, safa getirdin.
Hoş buldum aşkım aşkım da bu korku oyunu değil mi?
Bize diyorlar ki siz Roblox Doors'dan korkarmışsınız. Roblox Doors'u bitiremezmişsiniz. Heh, bize diyorlar Ayşo. Bize Geblo ile Ayşo'ya.
Doğru.
Nasıl doğru ya?
Doğru. Doğru diyorlar.
Arkadaşlar emin olun daha önce hiç oynamadık. Gel aşkım benimle. Allah elhamdülillah.
İyi yaşa hayatım da arkadaşlar bu arada ben korku filmi bile izleyemem. Bir de saati gösterir misin aşkım? Gecenin bir vakti bana bu oyunu oynatıyorsun.
Tamam. Sen buradan bir içeri gir.
Girdim. Doldu burası.
Allah. Geldim geldim ben geldim. Arkadaşlar daha önce hiç oynamadık. Ulan ne oluyor, bana alerji tuttu.
İyi yaşa.
Benim Roblox Doors'a alerjim varmış.
Korkudan.
Ayşe ben korkar mıyım ya? Sen bana diyorsun, ayıp ediyorsun ha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen korku oyunlarından korkuyorsun ayrıca.
Ya benim gibi bir adam Roblox Doors'tan korkacakmış ya. Gel aşkım gel. Bir oyunu tanıyalım aşkım.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Eğilelim kalkalım. Anahtar. Arkadaşlar bir iki tane video izledim ben ama oynamadım hiç. İlk defa sizlerle birlikte oynamak için. Reis ne yapıyor? Mantık şuymuş aşkım. Tek tek böyle kapıları açacağız. Engellerden geçeceğiz. Yaratıklar falan geliyormuş. Bizi korkutuyormuş. <laughs> Çıkan yaratıkları da görsem böyle ufak tefek oyuncaklar.
Sen korkmuyor musun yani? Ay yağmur yağıyor.
Gülüm benim. Yağmur yağar ıslanırsın. Vay aman. İkiden de geçtik. Bu kadar kolay mı ya bu?
Ee, canavar nerede anne?
Ya dümen dümen aşkım. Arada sırada çıkıyor. Ondan da dolaplara molaplara girer kurtuluruz, rahat ol.
Sen saati gösterdin mi bu arada? Gecenin bir vakti bize bunu oynatıyorsun.
Kankiler saat şu anda on iki elli. bire on var. Gülüm gündüz de olsa gece de olsa bu oyun bizi korkutmaz. Sen bir rahat ol ya.
Ben korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden tedirgin geçiyorum şu kapılardan. Önce sen geç hep. Ne oluyor lan orada?
Aa, çekmeceden para aldım lan.
Ben de aldım. Ben de arkamdan çekmeceleri kapatıyorum.
Neden bütün kapıları ben açıyorum? Biraz da sen aç reis.
Yok asla açmam ben. Gel buraya. Önden erkekler gel.
Arkadaşlar delikanlı adam sevdiği kadını asla önden yollamaz.
Ne? Neredesin?
Ben girerim aşkım önden, gel.
<laughs> Aşkım sen bir git, sana bir şey olmaz. Aha orada karanlık, ben oraya girmem. Aşkım acayip tırsıyorum lan.
Ya benim olduğum yerde sen tırsmak kelimesini nasıl ağzına alabiliyorsun Ayşe? Bana bir bak. Benim tipimi görüyorsun. Bende ne görüyorsun?
Görüyorum tek gözün kapalı, saçın önüne gelmiş, çok korkunçsun.
Aynısını şu an kendisini tarif etti arkadaşlar. Aynaya bakıyor herhalde.
<laughs> Turuncu kafayım ben şu an. Bu tipimi değiştirmem lazım acilen.
Ya arkadaşlar ben YouTube hayatım boyunca bir kez olsun korku oyunlarının hiçbirinde korkmadım. Korkmam da, içinizi ferah tutun.
<chuckles> Yalan. Yalan. Yayınlara katılanlar zamanında bilir senin nasıl tırstığını, korkmayacağım deyip korktuğunu.
Ya ona tırsmak ya da korkmak denmez. Ona ne denir biliyor musun? Anlık tepkime denir. Oğlum bir şey geliyor lan sanki bize doğru.
Ben Ayşe reisim lan, çekil lan önümden. Bütün kapıları açmam mı ulan ben şimdi?
Aha çakmak buldum aşkım.
Ay!
Ulan ne çıktı?
Işıklar yandı söndü. Yandı söndü ışıklar, bilmiyorum, çok korktum.
Bu arada bana birisi dedi ki ışıklar yanıp sönünce bir yaratık geliyormuş.
Hı?
Ve sizi öldürüyormuş. Oha yağmur ne kadar şiddetlendi.
Beni bekle. Beni bekle. Beni bekle.
<laughs>
Ay bak ağzımdan bir şey çıkacak şimdi ha. Şu çakmağı elinden bırak, bir kaza çıkacak ha.
Yakarım ulan. Burayı da yakarım, kendimi de yakarım. Ee?
Bak burada bari hırsızlık yapma. Bırak o tabloyu yerine.
Aşkım şu tabloyu sen al. Bak bak buraya koy.
Ben paraları aldım.
Ne parası gülüm? Alsana şu tabloyu, yuvarlak tabloyu.
Nerede yuvarlak? Hı.
Aa, buraya koy.
Koydum.
E bunu da alalım. Şununla yer değiştirelim.
Burada bak, buraya koyacaksın onu.
<laughs> Hayır, onu oradan aldım zaten. Bunu alacaksın, sen oraya koyacaksın.
Ya niye biz tabloların yerini değiştiriyoruz? Deli miyiz?
Gülüm gizli geçit açılacak herhalde. Nereden bileyim ben? Ha, koydum.
Çık oradan.
Gel gel. Ey güzel Allah'ım, sen dışarıda kalanların yardımcısı ol. Hiç kolay değil. Aha, arkana bak, arkana.
Bir yer açılmadı.
Nereye bakıyorsun?
<gasps> Aşkım ben oradan gitmem.
Gülüm.
Hadi güle güle esen kal. Burada yağmur manzarasıyla ben çok iyiyim.
Gel lan. Ama sen aşkın varken nasıl korkabiliyorsun?
As
Bak insanlar seni yorumlarda linç eder. Gel gülüm ya.
Arkadaşlar korkuyorum. Vallahi billahi gerçek hayatımda bakın. Ben korku filmi bile izlemem. Yemin ederim bakın sorun. Geblo Reis'e izliyor muyum aşkım?
İşte ikimiz de farklı karakterlerdeyiz. Mesela ben hiç korkmam. Sen de çok korkarsın. Anladın mı aşkım?
Ya atıyor bu arada. Yemin ederim ki korkuyor ya. Yemin ederim bak.
Yani <laughs> yemin etme bari Allah.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şu an gözlerim kapalı. Ne klavye görüyorum ne mouse görüyorum. Kalbim ağzımda atıyor. Ben daha da hiçbir şey yapmıyorum. Ben çıkıyorum bu oyundan ya.
Bir bardak su içebilir miyim arkadaşlar?
Aşkım çok korkuyorum. Yere bakacağım ha.
Ya ben şimdi korkmadım. Eşşoğlu eşek o kapıdan nasıl...
Of.
Bir şey diyeceğim. Hani kapılardan şey çıkıyordu? Oğlum kapının açılması lazım ya.
Su içiyorum. Ben, ben bakmam. Yerden başka bir yere bakmam artık. Yemin ederim korktum.
Oğlum iki tane kapı var. Biz hangisinden geçeceğiz?
Yok ben hiçbir kapıdan gel. Ben halının desenlerini ezberlerim.
La gelsene benim yanıma be reis, ne korkuyorsun ya?
Gelmem. Gelmem. Dur ayaklarına bakarak yürürüm sadece. Yere bakarak yürüyeceğim.
Ya kaldır kafanı. Ayşo'sun, kendine gel.
Ayşe'yim ama korkuyorum işte.
Ama bizi burada...
Aşkım çok korktum. Allah hayır.
Ananı satayım. Ayşo gel gel, ışıklar kesiliyor, ışıklar.
Ay, beni burada bırakma. Beni burada bırakma. Beni burada bırakma ne olursun.
Geç geç al, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir, yaratık geliyor.
E'yi aç. E'yi aç.
Öldüm.
Gözüm ağlayacağım şimdi. Beni alsana buradan ya. Ağlayacağım.
Ama aşkım niye başka dolaba girmedin? Aha Ayşo Reis gitti arkadaşlar.
Ya sen nasıl bir Geblo reissin lan? Yazıklar olsun. Dolaba girdim, kapıyı açtmadın bana.
Ama <laughs> hayır.
Kapıyı açmadın bana. Ağlayacağım şimdi ya. Ağlayacağım ya.
Hayır hayatım, ben bir şey yapmadım ki sana şimdi. Bir o dolaba demek ki bir kişi girebiliyormuş.
Sen deli misin?
Bir kişi, bir kişi.
Ulan ben girecektim. Ben girecektim işte. Sen niye giriyorsun?
Ama öğrenmiş olduk en azından. O sesi duyduğumuz zaman bizim dolaba girmemiz gerekiyor.
Ya önden beni soksana sen dolaba. Beni saklasana. Sen niye saklanıyorsun?
Ama reis anlık oluyor. Anlık anlık.
Ha, anlık anlık. Beni nasıl bıraktı? Kap- Bak bir şey olsa demek ki sen kaçacaksın. Ben de orada kala kalacağım.
Ananı satayım. Aynı kapıyı açmışım.
Ay, ay Allah çarpsın seni.
Beddua mı ettin?
<laughs>
Ayşo ne diyorsun? Bak oğlum olay çok farklı bir boyut.
Bak bensiz karanlıklar içindesin. Bensiz böylesin, anladın mı? Çakman da inşallah gaz biter.
on altı. Tamam. Çakmağımızı kapatalım arkadaşlar.
on yedi. Şimdi bu kapıyı açarsak oğlum bunda var ya, sayı yazmadığına göre ben buradan geçmem.
Aşkım ben yeniden canlanamıyorum.
Gülüm zaten ben de şimdi Allah anasını satarım oğlum, ne oluyor burada? Deprem oldu, deprem arkadaşlar.
Aşkım bak şuraya gir. Koltukların arkasına saklan oraya.
Ayak sesi geliyor.
Bir dakika. Oraya girme, oraya girme.
Buradan ne çıkacak?
Bak aşırı korkuyorum ya şu an.
Çakmak. Aha yara bandı buldum, canım toplandı, güzel. Aşkım sen ölmüşsün. Şu an korkması gereken kişi ya da korkmaması gereken kişi benim.
E, seni izliyorum, seni izliyorum. Sesler geliyor hala.
Bak bu arkadan gelen saat sesi var ya, tık tık tık, beni çok geriyor.
Bak beni de böyle ışıklar yanıp sönüyor ya. O zaman kesin bir şey geliyor. O beni çok ürkütüyor.
İşte o zaman dolaba girmen gerekiyor. Şu ben şunu uçan kafa atsam bozar mıyım acaba ya?
Dolaba girecektim. Kapaklarını açsaydın, suratıma kapatmasaydın.
Bir dolaba bir kişi giriyor be Ayşo ya.
O zaman ben girecektim. O, o dolaba giren kişi sen olmayacaktın.
Bir şey geliyor.
Anladın mı? Oh inşallah gelir de kalırsın orada. Dın dın dın. Dın dın dın. Nereye gittin lan?
Yatağın altına bir saklandım da.
<laughs>
<laughs>
Hani korkmuyordun sen?
Gülüm saklanmak değil aslında arkadaşlar.
<laughs>
Telefonum düşmüş, o telefonumu almak için eğildim ya.
Bari çakmam de. Elinde çakmak var telefon diyorsun.
<laughs> Çakmak aynen.
Korkak mısın sen ya?
Aa, anahtarı buldum. Tamam. Demek ki bununla kapıyı açacağız.
yirmi yazıyor. yirminci kapıyı açıyorsun. Bundan sonra da ben kendim takılacağım. Yoksa seninle takılırsam böyle ardında kalıyorum, anladın mı?
Ama ilk defa oynadığımız için ikimiz de bilmiyorduk mantığı. Öğrenmiş olduk.
Yo gayet de biliyormuşsun ki dolaba girmişsin hemen. Bir de bana diyor ki dolaba girdi. Kapıyı suratıma kapattı arkadaşlar. Sonra da diyor dolaba gir. Ulan E'ye basıyorum açılmıyor <laughs> dolabın kapıları. Çok sinir oldum ya. Aklım çıktı.
Hayır, dolaba değil, gir derken başka dolaba girmeyi kastettim de.
Başka dolap var mıydı orada? O anda nasıl bulabilirim heyecandan, sesten?
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Kapımızın kilidini açıyoruz. Vatana millete hayırlı olmasını temenni ediyorum. yirmiye kadar geldik bu arada.
Geliyor. Kaç kapı var ki?
Ne bileyim, ha yirmi bir oldu.
Geliyor. Işıklar yanıp söndü. İnan ki geliyor, dolap bul.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Geliyor, ışıklar yanıp söndü. Bundan bir dakika sonra geliyor.
Geldi.
Geldi.
Yok la. Yavaş ki beni mi kandırıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Dolap bul, dolap bul. Geliyor bak geliyor. Geldi, geldi.
O ne lan öyle?
Dolaba gir, dolaba gir, dolaba arkana arkana dolap var.
Ya ama beni korkutma.
Ay geldi geldi. <laughs> Hani korkmuyordun sen.
Ya korkmak denmez bunu arkadaşlar. Elektrikler kesilmiş o... Geldi bu arada.
Geldi, geldi. Bastı çıktı.
Hadi lan. Eşşoğlu beş kulak seni bütün
Bir şey söyleyeyim mi? Ben rüyama girecek bu benim. Bu ne lan böyle? Tövbe estağfurullah.
ampuller patladı ya.
Tövbe tövbe tövbe. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Ampulleri niye patlattı bu Kamil? Abi nereden? Buradan mı gidiyoruz?
yirmi dörtten sen sayıları takip etmiyorsun ki odaların sayısı.
Benim kafam öyle bir karıştı ki şu anda yirmi dört burası. Tamam arkadaşlar. Doğru yolu bulduk.
Heh, bu mu lan korkunç dediniz?
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Babaları gelsin Ayşe. Bundan sonra var ya kurşun iki buçuk lira çakmakla onu yakarım ha.
Geliyor.
Ben şurada bir kahvemi yudumlayayım arkadaşlar. Eee kankiler ne yaptınız? Videoya bir like attınız mı? Sizin istediğiniz oyunları çekmeye biz tam gaz devam ediyoruz. Haberiniz olsun. Ya bize daha korkunç oyunlarla gelin kardeşim, bu ne?
Ay.
Anca Ayşe korkar bu oyundan.
İnşallah aklın çıkar da böyle pat diye karşına çıkar da ben seni görürüm. Kalbim duracaktı az önce. Hii, karanlık.
Hayda.
Orası karanlık aşkım, geri dön.
Oğlum delikanlı adam geri döner mi? Çakmağımızın gazı bitene kadar biz buradayız.
Geliyor. Geliyor, yağmur hızlandı. Geliyor, kaç. <chuckles>
Ya gülüm yağmur hızlanabilir. Hava durumu zaten bugün Roblox'ta yağmurlu olacağını söylüyordu.
Bakın tırsmıyorsa var ya adımı değiştiririm. Bakın yürürken her yere bakıyor arkadaşlar. üç yüz altmış derece korkuda. <chuckles>
Hayır, çakmak makmak var mı diye bakıyorum da ben bu kapıdan geçmem.
Tabii. Tabii tabii. O kapıdan geç. Hadi korkmuyorsan geç.
Ya niye o kapıdan geçeyim? Aha.
Geliyor. Işıklar yanıp söndü.
otuz ikiyi de açıyoruz kankiler. Oğlum ne yani, bu mu? Bir tane yaratık geçiyor sadece. Bir de kapının arkasından bir tane kişi seni içeri çekip vuruyor, bir şey yapıyor. Bu, bu beni korkutmaz yani arkadaşlar. Aha. Hala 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 diye bir ses geldi lan arkadan.
Bir şey söyleyebilir miyim aşkım? Sen yaratıkla hiç karşılaşmadın ki, görmedin ki. Ondan korkmuyorsun. Sen hiç gördün mü tipini?
Şimdi birazdan göreceğiz herhalde.
İnşallah görürsün de aklın çıkar.
Aklımı aldım geriye, vermedi bana hiçbir şeye. Ne oluyor lan, oyun hızlandı.
Geliyor geliyor. Ya, ıı. Bu ne lan?
Ne oldu oğlum?
Aşkım, aşkım kalk, aşkım kalk.
Ne kalk?
Aşkım kalk. Aşkım kalksana Allah rızası için.
Oğlum ben bir şey yapmadım ki. Arkadaşlar nasıl öldüm ben?
Ay bence bayıldın. Canavarı da görmedim ben. Bir anda arkandan bir şey saldırdı sanki.
Ben de görmedim.
Ama görmedim.
Bir daha gir bakayım, tekrar oynadı. Aha.
Ne oldu?
Gel gel, bir şey yok, gel aşkım.
Niye karanlık orası?
Tut elimden gülüm, ne bileyim niye karanlık.
Tut elimden götür. Aşkım görmüyorum hiçbir yer.
Ben de görmüyorum. Çakmak bulmamız lazım acilen. Ya bu saat sesi yine geliyor bak.
Abi kayboldum ki ben. Hii, bu gölge kimin? Sen misin o?
Ne lan? Allah!
<chuckles>
Vallahi ben de gittim ha seni görünce.
Aha, bak, bak. Ne oldu? Ne oluyor?
Ben var ya e, ne çakmağı lan, ne çakmağı lan, ne diyorsun lan Ayşe?
Çakma alsana. İki tane çakmak vardı orada. Birini al. Bekle.
Ben ne gördüğümü bilmiyorsun benim. Çıldırtma, ben buradan kaçıyorum, görüşürüz.
Çak- Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen, sen de mi yakalandın? <laughs> Kafaya bak.
Aşkım bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ağlayacağım şimdi. Dur, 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 dur.
Tamam geri kaç, bir daha gelecek. Geri kaç.
Kur'an çarpsın çok kork. E, aşkım dur lütfen.
Ben de korktum.
Allah çarpsın elim ayağım dur.
Tamam gel gel. Tamam gel bana doğru gel.
Bakmayacağım ekrana, hayır bakmayacağım.
Gel bana doğru koş bak, arkandayım aşkım gel.
<chuckles>
Koş lan koş.
Satarım ben böyle oyunu ya. Çık şuradan git.
Ona ben de yakalandım az önce işte.
Gerçekten çok korktum. Allah çarpsın çok korktum bak. Allah çarpsın diyorum ya.
Benim de kalbim şu an nasıl atıyor?
İnanıyor musun ya? Bak dalga geçme. Yemin ediyorum burada hala dalga geçiyorsun. Bak kırarım buraya.
<laughs> Gülüm benim de kalbim atıyor.
Gözümden yaş geldi. Çık git. Ben, hayır ben korku istemiyorum. Hayır ağlayacağım şimdi ya.
O neydi lan öyle, benim de aklım.
Kur'an çarpsın. Kaç dakikadır böyle bir şey görmemiştim ben.
<laughs> Tamam ağlama aşkım. Vallahi ağlama, kurban olurum ben sana.
Sesini, sesini kes. Bana inanmıyorsun şu an sen.
Tamam vallahi yine o aynısına ben de yakalandım. Benim sesimi duymadın mı sen?
Aşkım bak ben filmlerde bile pat diye bir şey çıkacak ya çıkacak mı ses değişiyor diye ben sana soruyorum, gözümü kapatıyorum.
Gel gel.
Sen iyi misin lan? O neydi lan? Rüya göreceğim bu akşam mesela. <laughs> Ya ağlayacağım ya Allah'ım yarabbim.
Gel bundan sonra bütün kapılara ilk ben gireceğim, söz.
Ya aşkım oynamak istemiyorum ya. <laughs>
Oğlum Roblox neymiş lan böyle? Ulan Doors. Yaktım çıranı Doors. Ama benim adım da Geblo olsa ben bu oyunu bitiririm aga.
Ulan, ulan utanmıyor musunuz çocukları böyle korkutmaya? Roblox oynayan küçük çocuklar korkmuyor mu lan bundan?
Aşkım ışıklar patladı, gel yanıma. Ampul patladı, gel yanıma çabuk.
Geldim, geldim tamam.
Bence...
Nereye? Nereye?
Bak gir gir dolaba gir, dolaba gir bak yandakine gir hemen, yandakine gir.
Aşk
Ya da ona gir, tamam. Çık bir aşkım çık.
çıkmıyor bak yine çıkmıyor.
Çık çık, E'ye bas.
Kur'an çarpsın çıkmıyor. Basıyorum bak.
Ya çıkma çıkma, tamam şimdi çıkma. Tamam çıkabilirsin şimdi aşkım çık. Aşkım çık.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Delireceğim. Çık.
Aa çıktın.
Bir dakika aşkım beni al. Kur'an çarp... Olduğum yerden oynamam.
<laughs>
Olduğum yerden kıpırdamam. Kıpırdamam. Yere bakıyorum.
Neredesin?
Yere bakıyorum kıpırdamam.
Oğlum.
Yemin ediyorum kıpırdamam aşkım.
Lan o yaratığa yakalanacaksın. Ben de göremiyorum ki seni.
Çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Yanımda mısın? Yanım.
Abi ha yanındayım yanındayım. Bana bak bana bak bana bak.
Çakmak çak. Çakmak çakmak çak.
Yok ki çakmağımız yok. Gel işte bak.
Bende vardı herhalde. Nereden çakılıyor? Söyle bana.
Bire bas bire bas.
Öldük mü? Cennette miyiz? Anlamadım.
<laughs> Yok lan yok, yaşıyoruz daha. Gel aşkım. Arkadaşlar şimdi. He, çok güzel. Ne oldu? <laughs> Oğlum ne oldu?
Aşkım ben yok. Aa. Neredesin? Ben bakmıyorum. Kalbim duracak. Sen benim ölmemi mi istiyorsun? Sen benim ölmemi mi istiyorsun?
Sen neye yakalandın? Hayır sen şu an neye yakalandın?
Sen benim ölmemi mi istiyorsun? Bakamıyorum ekrana.
Tamam bana bak şampiyon. Alo.
Aynısından. Aynı.
Ayşo bana bak. Aynısından mı yakalandın?
Aynısından.
Tamam beni takip et. O eşşoğlu eşeği yakalayacağız birazdan.
Aynısından. Hayır istemiyorum.
Aşkım. Onu yakalayıp akşama mangal yapacağız. Mangal gel. Arkana bak reis burada. Ayşo İngiliz'in kafa gitti arkadaşlar korkudan herhalde.
Aşkım
Saati hatırlatıyorum tekrar size. Saat şu an biri yirmi geçiyor kankiler. Bir buçuğa doğru gidiyoruz.
eğer ben bugün uyuyamazsam yemin ederim sabaha kadar telefonla konuşuruz. Ben sana söyleyeyim seni de uyutmam.
Aha pis pis diyor bana. Pis diyor. Kur'an çarpsın pis diyor.
Ne?
Pis diyor Ayşo bana.
Ne?
Pis pis.
Neredesin? Neredesin?
Ne bileyim sen neredesin?
Nerede?
Prenses ben buradayım.
Ah, tamam.
Gel benimle ama ışıklar kapalı. Şimdi ışıkları açabilmek için arkadaşlar jeneratör.
Bak benim
Ya şu tüylerim var ya şu an diken diken ha.
korkuyorum.
Aha açtım kapıyı, gel aşkım.
Bir dakika seni görmüyorum ki beni al.
Aşkım neredesin sen?
Sen neredesin asıl? Ha buradayım buradayım gel.
Oğlum nereye kayboldun?
Gel yanındayım yanındayım gördüm seni.
Tamam beni takip et, takip et beni.
Ediyorum ediyorum takip ediyorum.
Oğlum az önce sağ kulağıma birisi fısıldadı lan. Pis diye sen mi fısıldadın?
Şimdi ben sana bir fısıldarım. Hii! Bana da fısıldadı. Aşkım ben kulaklığı çıkartacağım.
Aşkım gel. Tamam. Yakala.
<laughs> <laughs>
Arkadaşlar valla bu gece ne Ayşe Yengenize ne de bana uyku var. Ve ben korkmadım da sadece bir tedirgin oldum ya. Anam anam çilekeş anam.
<unintelligible> İstemiyorum ya.
Tamam aşkım tamam ya, sakin ol, sıkıntı yok.
Yemin ediyorum korkuyorum bak. Şaka değil, Allah belamı versin bak.
Aha ışıklar sönüyor.
Ben gözümden yaş geldi.
Işıklar yaklaşır, kırmızı mavi. Bak nasıl kaçtım arkadaşlar.
Iy.
Problem yok.
Işıklar gitti.
Işıklar gitti. Sana mı gitti? Bana gitti gülüm. Oynayan benim şu an.
Ben seni görüyorum.
Aha yağmur sesi.
<clears throat>
Sakinleşiyoruz. Sakinleşiyoruz.
Kalbimin atışı değişmiyor. Hala çok yüksek.
Bak burada. Burası arkadaşlar sıkıntılı dolap. Girdiğim an beni çekecek ama ben ne yapacağım? Buradan gireceğim.
Yavrum bana söyler misin? Kalbim duracak bir şey de bana.
Ya bir bardak soğuk su içme aşkım. Ben varım senin yanında. Aha bu ne lan böyle?
Sen benim iyi ki yanımdasın. Vallahi bir vuracağım şimdi var ya.
Aşkım gözlere bak gözlere. Oğlum ne oluyor?
Bakmıyorum. Bakmıyorum gözlerine falan. Ekrana bir daha bakmıyorum ben.
Ya sen bakma ha. Aynı yere geldi. Ben burada da ölürsem harbi şapalığa yer bu oyuna.
Ek- ekrana bakamıyorum şu an. Ellerim titriyor hala.
Ya nasıl ellerini tut? Abartma aşkım.
Bak inanmıyorsunuz değil mi?
Abartma.
Sen inanmıyorsan izleyiciler hiç inanmaz. Ama bak yemin billah.
Allah ne oluyor? Oğlum bu ne?
O ne? Aşkım bu ne?
Ayşo.
A- Hayır ben istemiyorum bunu.
Ayşo beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Oğlum nereye gideceğim? C'ye basıyor, eğildim.
Hayır, hayır.
Ayşo nereye gideceğim? Ayşo.
Ne bileyim, bilmiyorum.
Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir, bilmiyorum. Kaç, kaç, geldi, geldi, geldi.
La ilahe illallah.
Dolaba gir, dolaba gir,
Allahu Ekber.
dolaba gir, dolaba gir.
Oğlum nereden gideceğim? Ayşo.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Cenaze marşı mı oku?
Çok kötü, çok kötü.
De ne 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 ne.
Aşkım kaç ne olur. Aşkım kaçtın mı?
Eşşoğlu beş kulak. Bak kulaklığın pedi de çıktı arkadaşlar. Ben böyle kulaklığın da içine tüküreyim. Ben böyle oyunun da içine tüküreyim. Ama ben çok sinirlendim. Benim gibi bir adam böyle bir oyunda nasıl böyle bir gerilim yaşayabilir? Ee, aşkım nasılsın, iyi misin?
Değilim ben. Hayır tamam yetti, yetti, yeter, yeter.
Tamam yetti bence de. Lobiye dönebilir miyiz?
Dur, yeter. Dön, dön. Nereden ayrılacağız? Liv bir daha da bu oyuna giren ne olsun ya?
Neredesin sen benim prensesim? Benim prensesim nerede?
Ben
Benim Ayşem nasıl korktu ya?
bak sana bir vururum buradan. Kalbim şu an ağzımda atıyor. Bak yemin billah ediyorum size arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yalan söylüyorsam şuradan kalkamayayım ya.
Doğru gülüm, inanıyorlardır. Sen niye yemin ediyorsun bu kadar?
Hayır bu kadar korkulacak ne var diyenleri var ya. Demeyin öyle bir şey yani, korktum.
Arkadaşlar harbiden Ayşe Yengeniz korku filmini bırakın. Böyle anlık çıkan böyle ses tepkimelerinde bile bir ürken insan. Ona rağmen Ayşe Yengeniz'in bu cesaretinden dolayı bence bu video rekor bir like alacak ve herkes abone olup bildirimleri açacak. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini de istiyorsanız korku olur, eğlence olur, matrak olur, her şey olur.
Korku. Yok yok. Yok yok.
Bizim kanalda arkadaşlar eğlenmeye doyamayacaksınız da ben de terledim şu anda. Korkmam korkmam diyordum da ben korktum mu hiç? Biraz beni örnek al Ayşe.
Sen korkmadın mı? Sonda seni kovalarken gördüm üç buçuk attın.
<laughs> Neyse kankiler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.